O zaman sadıçlık devri kapansın. Hasımlık devri başlasın.
Hakkını vermek lazım. Hasımlığın sadıçlığından daha esaslıymış. Şimdi bunları kullanıp beni hapse attıracaksın öyle mi?
Şimdi her bir çek için resmi evrakta sahtecilikten en az 2 yıl. Dolandırıcılıkta en az 3 yıl. Toplam 5 yıl. Hesaplayalım mı? 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl, 25 yıl, 30 yıl, 35 yıl.
40 yıl.
Eyvallah Elvan. 40 yıl.
Sancar, oğlumu hapse göndermeyeceksin değil mi? Etmezsin.
Niye Refika teyze? Niye etmeyeyim? Eğer ben bunları değiştirmeseydim, oğlun şirketleri batırmıştı, konağı ele geçirmişti. Beni ne durduracak ha?
Ne durdur? Şartlarını söyle. Ne durdur?
Birincisi, Nare'den uzak duracaksın. Yolda görsen yolunu değiştireceksin.
İkincisi?
Hisselerini bana satacaksın, defolup gideceksin.
Sancar.
Refika teyze, ben zamanında dedim ayrılalım dedim, beni dinlemediniz. Bak böyle ayrılıyoruz işte. Oldu mu?
Kabul. Başka şartın?
Yok.
Benim var.